Şansına ne çıkacak? Çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz ve... Evet, ne geldi? <laughs> Evet, tahmin et bakalım.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi biz abimle şansına ne çıkarsa yapacağız.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Çınar ve abileriyle şansına ne çıkarsa challenge yapacağız. Çok sürpriz dolu bir oyun olacak. Şu an önümüzde görmüş olduğunuz kutunun ön yüzünde bazı içeceklerimiz olacak. Bu içecekler güzel, tatlı içecek de olabilir ya da ekşi içecekler de olabilir. İsterseniz oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, yarışmamıza, daha doğrusu oyunumuza başlıyoruz. Öncelikle Çınar. Peki Çınar, önünde 3 tane pipet var. Hangi pipeti seçmek istersin? Ortadakini mi? Tamam, şansına ne çıkarsa. İç bakalım. Umarım iyi bir şey çıkar.
Fanta.
Fanta çıktı. Güzel bir içecek. Bravo, bravo. Tamam, sen şimdi duruyorsun. Evet, sırada Serdar var. Bakalım Serdar'a ne gelecek? Serdar deniyor. Hangisini seçiyorsun Serdar?
Bunu seçiyorum.
Evet, Serdar 3. sıradakini seçti. Çekiyor, çekiyor. Daha güçlü çekmen gerekiyor sanırım. Çek, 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 çek. <laughs> Ne geldi acaba? Çok merak ettik. Bunu tahmin edebiliyor musun?
Şalgam.
Şalgam mı? Acı bir içecek gelmiş be. <laughs> Evet, şimdi Serkan abimizin bakalım ne gelecek. Üçüncü yani son bardak olarak ilk bardağı da şansına Serkan'a çıktı. Serkan, bakalım Serkan ne çekecek? Çek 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 çek. Zor bir şey olabilir. Çek. Çek. Çekeceksin. Çekeceksin. Daha güçlü. Daha güçlü. Çekiyoruz. Çekiyoruz. Çekiyoruz ve ne geldi? <laughs> Aa, çok acı bir şey olsa gerek. Peki Serkan ne geldi?
Nar eşkisi.
Nar eşkisi. Evet, ilk etapımız tamamlandı. Şimdi sıradaki etapımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci etapımıza başlıyoruz. En başa döndük. Şimdi Çınar'cığım bir tane pipet seçmeni istiyoruz. Evet, ilk pipeti seçti Çınar. Bakalım Çınar'a bu pipetten ne çıkacak? Çek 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 Çınar çek, daha hızlı. Ne çıktı?
Kola.
Kola çıktı. Güzel. Şansına güzel bir içecek çıktı. Şimdi sıra Serdar'da. Evet Serdar. Hangisini seçiyorsun?
Bu sefer bunu seçeceğim.
Ortadakini seçiyorsun. Tamam. Çekelim bakalım. Şansımıza ne çıkacak?
Fanta.
Fanta mı? Fanta olduğunu iddia ediyor. Acaba Fanta mı? <laughs> Güzel. Bakalım. Şimdi sıra Serkan'da. Son pipeti Serkan çekiyor. Bakalım ne çıkacak.
Bu ne ya?
Tahmin edemedin mi? İstiyorsan bir daha dene. Bir daha dene. Bir daha dene. Ne olduğunu tahmin et bakalım.
Süt.
Süt. Bravo. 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 Güzel, güzel tahminler. Yalnız sanki Serdar onun Fanta olduğunu yanlış tahmin etti. Başka bir şey çekti sanırım ama ona Fanta gibi geldi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi 3. turumuza başlıyoruz.
Ben bunu seçtim.
Evet arkadaşlar, 3. etapımıza başladık. Şimdi Çınar'cığım hangi pipeti seçiyorsun?
Ortadaki.
Ortadaki pipeti seçtin. Bakalım şansına ne gelecek?
Soda.
Soda. Bravo, tahminin doğru. Şimdi sıra Serdar'da, bakalım Serdar'ın şansına ne gelecek? Neyi seçiyorsun Serdar?
Bunu seçeceğim.
Tamam, Serdar 3. pipeti seçti. Çek çek, güçlü çekmen lazım. Bilemiyoruz. Çek çek. Çek bakalım ne gelecek. Ne geldi? <laughs> Evet, tahmin et bakalım ne bu?
Ketçap.
Ketçap mı? <laughs> Serdar'a da ketçap geldi. Ve son olarak Serkan'da sıra. Bakalım Serkan'a ne gelecek?
Fanta.
<laughs> Tahmin edemedin herhalde.
Yok.
Fanta.
Meyveli yoğurt diyebiliriz. Bravo. Evet. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oldu. Şansına ne çıkarsa challenge oldu. Sanırım bu videoda en şanslımız Çınar'dı. Serkan ve Serdar abilerine <laughs> enteresan sürprizler çıktı. Evet Çınar'cığım, söyleyeceğin son sözlerini alalım.
Kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederim. Ve kanalımıza like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu videoya like atmayı unutmuyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Ve son olarak ne söylüyoruz?
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.